Evet, bugün dördüncü bölümdeki nested loops, yani iç içe döngülerdeki örneklerin fonksiyonlara dönüştürülmesiyle fonksiyonlar kısmımızı bitireceğiz. Şimdi önce diğer örnekler üzerinden ilerleyelim. Bölüm 4 örnek 2'de hatırlarsak bir dikdörtgen yıldız çizmiştik. Bu kodu şimdi metotlu bir hale, fonksiyonlu bir hale getirelim. Önce bölüm 5 örnek 14 açalım. Arkasından buradaki kodu copy paste edelim ve burada üzerinden ilerleyelim. Şimdi burada neyi met fonksiyon haline getireceğiz? Aslında temel olarak burada m tane, n tane yıldız yazıyoruz. Şimdi genelde şöyle bir taktik yapmak mantıklı oluyor programlamada. Eğer iç içe birden fazla döngü varsa bazı durumlarda içteki döngüyü bir metot haline getirirsek aslında programı yazmak daha kolay oluyor. Neden daha kolay oluyor? Çünkü aslında içteki döngüyü başka bir konsepte dönüştürmüş oluyorsunuz ve o konsepti sanki tek döngü varmış gibi çağırmış oluyorsunuz. Bu da karmaşıklığı aslında bir ölçekte azaltıyor. Şimdi bunu bir örnek üzerinden izleyelim. Public static void print line diyelim. Yani bir satır çizdiğimizi düşünelim. Ve şuradan da şu kodu alıyorum ben, kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Şimdi buna baktığımız zaman bir satır çizeceğiz. Bunu görüyoruz. Fakat n değeri eksik. Burada işte aslında n değeri dediğimiz şey kaç tane yıldız basacağımız. Bunu da aslında bir parametre olarak basarsak sonucu görmüş oluruz. Burada dikkat ederseniz ekrana bir şeyler basıyoruz. Önceki örneklerimizde bunu istemiyorduk ama bu örnekte zaten amacımız ekrana yıldızlar basmak. Dolayısıyla burada bir gariplik yok. Burada onu çağırarak aslında işimizi bitirelim. Print line n dediğimiz zaman burada neyi görüyoruz? İşte m tane n uzunluğunda line print et kavramını burada görüyoruz. Sanki tek bir for loop varmış gibi. Aslında bu for loop içinde bir başka for loop var ama gizli bir şekilde görülüyor. Şimdi bunu çalıştıralım ve sıkıntı olmadığını görelim. 4, 7 diyelim. Bakın 4 tane 7'lik yıldız işaretini görüyoruz. Evet, bu şekilde bölüm 4 örnek, bölüm 5 örnek 4'ü de bitirmiş olduk. Şimdi bir sonraki örnekle ilerleyelim. Bu saat ve dakikaları yazdığımız örnekti. Bunu metoda dönüştürmemize gerek yok. Bir sonraki örnekte bir a kare artı b kare eşittir n'nin formülünü bulandı. Bunda da gerek yok. Burada ise neyi görüyoruz? Birden 100'e kadar olan sayıların basamak toplamını toplayan metodu görüyoruz. Şimdi bu metodun benzerini aslında yazmıştık. Şimdi onu hatırlayalım.
Bölüm 5 örnek 15 diyelim. Önce bu bölüm 5 örnek 4'ü kopyalayacağız buraya. Sonra daha önce yazmış olduğumuz örneklerden basamak toplamını bulan koda bakacağız. İşte burada number of digits vardı, is prime vardı ama basamak toplamını yazmamışız. Dolayısıyla basamak toplamını artık yazabiliriz. Onu yazalım, oradan ilerleyelim. Şimdi basamak toplamını ne diyeceğiz? Burada sum of digits diye bir metoda ihtiyacımız var. Yani aslında verilen bir n sayısının basamaklarını toplayan metodu yazarsak buraya public static, tabi basamak toplamı number of digits diyelim. Ve burada tabii hangi sayının basamaklarını toplayacağız diyelim. N sayısının basamaklarını topladığımızı düşünelim. Burada dikkat edersek basamakları toplayan kod buradaydı. Tabii gene sum'ın olduğunu ve n'in i olduğunu görüyoruz. Burada n'in i olmasına gerek yok. N'i zaten veriyoruz. Sum dediğimiz değişkene ihtiyacımız var. Bu basamakları topluyordu. Bir ilk değer atamamız lazım ve son olarak da onun değerini döndürmemiz lazım. Şimdi bu şekilde aslında şurada i'nin basamakları toplamını elde edebiliyoruz. Dolayısıyla o zaman sum artı eşittir. Sum of number of digits değil de sum of digits, yanlış yazdık. Sum of digits yazsak ve buraya da i yazsak aslında ne olacak? Sum'a her seferinde i sayısının digitlerinin toplamını ekliyoruz. Bakın yine aynı şekilde iç içe iki döngüyü sanki her biri birer döngü gibi iki ayrı metoda dönüştürmüş olduk. Bu da gene anlattığımız gibi karmaşıklığı oldukça azaltıyor. Evet, bir çalıştıralım ve gene sonucu görelim. 901'miş. Evet. Devam edelim. Bunu zaten yaptık. Şimdi bölüm 4 örnek 6 ile ilerlersek burada da asal örneğini, yani 2'den 1000'e kadar olan asal sayıları bastığımız örneği görüyoruz. Şimdi asal sayıları zaten yazmıştık. Şimdi o örnek üzerinden bu örneği kullanmayı göstereceğiz. İlk defa farklı bir yapı göreceğiz. Yani önceden yazmış olduğumuz bir metodu burada nasıl kullanacağımızı göreceğiz. Burada biz aslında number'ın asal olup olmadığını merak ediyoruz. Bunun için şöyle bir şey yapacağız. Is prime diyeceğiz. Is prime metodunu kullanmamız lazım. Is prime'ı nerede görmüştük? Bakalım. Bölüm 5 örnek 9'da görmüştük. Bölüm 5 örnek 9'dan is prime'ı bu şekilde çalıştırabiliyor muyuz?
Çalıştıramıyoruz. Dolayısıyla onu mecburen ne yapacağız? Yazacağız. O yüzden bunu buradan alıyoruz. Isprime'ı ve sonra da bölüm 5 örnek 16'ya yapıştırıyoruz. Sonra da burada isPrime metodumuzu number ile çalıştırıyoruz. Şimdi bu isPrime bize bunun asal olduğunu gösterecek. Dolayısıyla şuraya aslında isPrime number yazarsak bütün bu kodun içindeki kodu ne yapmış oluruz? Uçurmuş oluruz. Gördüğümüz gibi isPrime metodunu kullanarak ne yaptık? Sayının asal olup olmadığını anladık her sayı için. Yani aslında bu şuna dönüştü. 2 asal mı? 3 asal mı? 4 asal mı? Asal mı işini de zaten yukarıda yaptığımız için bu şekilde sorunu çözmüş olduk. Bakın kod gene daha anlamlı ve bir tık daha kısa hale geldi. Hikaye hep aynı, dikkat ederseniz örnekler üzerinden bunu ilerletiyoruz. Bölüm 4 örnek 8'de bu sefer hangi harfi basıyorduk? Burada E harfini basıyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla E harfini basan kodda tabii ki satır yazma kodları var. O yüzden o kodu daha kısa hale getirebileceğiz. Şimdi onu ele alalım. Kodu buradan kopyalayıp yapıştıralım. Örnek 17 şeklinde. Sonra da daha önceki örneklerimizde, yeni yazdığımız örneklerimizde println metodunu buradan alalım. Println metodunu buradan alalım. Onu buraya yapıştıralım. Böylece println'i kullanacağız. Bu şekilde olan bir kodumuz var mıydı? Vardı. Mesela şurada dikkat edersek aslında column count tane ne yazıyoruz? Yıldız yazıyoruz ortada. Dolayısıyla ne yapacağız? Burada aslında println diyeceğiz. Column count dediğimiz zaman bu dört satırı yazmamıza gerek kalmayacak. Arkasından burada da bir boşluk vardı. Burada da ne yapıyoruz? Bu aslında H harfi yazıyormuşuz. Biz de yanlış söyledik. H harfi yazıyorduk. Bu H harfinde de ortada belli bir miktar boşluk olan başında ve sonunda yıldız olan şey yazıyorduk. Dolayısıyla bunu da gene bir metot haline getirelim. Public static void print space ne diyelim ona?
Print two stars with space diyelim. Between. Burada da aslında kaç tane boşluk yazacağımızı buraya koyarsak aslında şunu da buraya aldığımızda bakın aynısını kopyalıyorum ve şuradaki column count eksi 2 yerine n yazıyorum. Dolayısıyla bir tane yıldız, n tane boşluk ve bir tane yıldız basan kodu print two stars with space between diyoruz. Burada metotların isimleri uzun olabilir ama önemli olan açıklayıcı olması. Bakın sonra da şu kopyaladığım satırları siliyorum ve evet görüyoruz. Buradan neyi görüyoruz? Artık kod daha anlaşılır oldu. Diyor ki ortanca satırda bir satır çiz. Kalan satırlarda yıldızlı boşluklu şey çiz. Bu aslında H çizmenin mantığına karşılık geliyor. Görüyoruz işte 5 satır 6 sütun dediğimiz zaman bakın H'nin çizildiğini burada görüyoruz. Evet. Peki bunu da hallettik. Bölüm 4 örnek 8'i de. Bölüm 4 örnek 9'a baktığımız zaman burada da gene bir print line var. Burada da bir L ile bunu görüyoruz. Bunun da örneğini gene çizelim. 5 örnek 18 diyelim. Ve gene burada bunu alalım. Ve burada bunu koyalım. Örnek 17'deki print line'ı alalım. Çünkü buna ihtiyacımız var. Aynı kod aslında. Burada da print line'da column count tane print line yapalım. Dolayısıyla birinci satır, ortanca satır ve son satırda komple çizgi çekiyoruz. Diğerlerinde de yıldız yazıyoruz. Bu da aslında E çizmeye karşılık geliyor. Mesela 7 tane 7 tane olduğunu görelim. Evet, bakın aynı koddaki print line'ları da bu şekilde çağırabiliyoruz istersek. <clears throat> Bölüm 5 örnek 17'deki print line'ı çağır diyebiliyoruz. Bu da tabii bize bir avantaj sağlıyor. Artık bu kodu 3 kere 5 kere aynı paketin içinde yazmamıza gerek kalmıyor. Dolayısıyla bu şekilde ilerlememiz mümkün. Aslında öyle ilerleyelim. Madem boşu boşuna tekrar aynı satırları yazmayalım. Bölüm burada da gene örnek 16'da, örnek 15'te, örnek 14'te Aslında gene burada bölüm 5 örnek 14'teki print line'ı basalım. Bakın burada onu yukarıda import static deyip şekilde koydu veya istersek yukarıya bölüm 5 örnek 14 print line'da diyebiliriz. O zaman bu satıra ihtiyacımız kalmayacak. Evet, 14'teki print line, 18'de 14'teki print line diyelim. Bunu da öyle halletmiş olalım. Örnek 16'yı geçtik. Örnek 18'i geçtik. Örnek 15 zaten böyle. Örnek 14'te de print line'ımız var. Şimdi bunları da böyle geçtiğimize göre bölüm 4 örnek 18'de de o print line'ı çizdiğimize göre artık örnek 10 ile ilerleyebiliriz. Örnek 10'da da bu sefer ne var? Gene bir satır çizme var. Bir de yarı boşluk verip sütun sayısı kadar boşluk verip sonra da basma var. Dolayısıyla burada da bir T harfi yazıyoruz. Bunu da aslında ne yapalım? Gene bir örnek üzerinden kodlayalım. Bölüm 5 örnek 19 diyelim. Bölüm 5 örnek 10'daki kodu gene kopyalayalım. Bakın bu kodları giderek daha kısa hale getiriyoruz. Şurada aslında şu satırda bir tam çizgi çiziyoruz. Dolayısıyla bölüm 5 örnek 4 print line deyip column count dersek column count tane yıldız bas. Bir de şurada aslında ne basacaksın? Boşluk ve yıldız bas. Buna da başka bir metot haline getirelim. Public static void print spaces and star diyelim. Yine burada space sayısını ne ile gösterecek şekilde şu arkadaşı buraya kopyalayalım. Burada column count bölü 2 tane değil de n tane boşluk basalım. Sonra da yıldız basalım. Ve burada da print spaces and star deyip column count bölü 2 dediğimiz zaman aslında artık bakın ilk satırda düz bir çizgi çiziyoruz. Kalan satırlarda boşluk ve yıldız çiziyoruz. Bu şekilde aslında kod daha anlamlı hale geliyor. Gene satır sayısını 7, sütun sayısını da 7 yaparsak T harfini ne yapıyoruz? Görmüş oluyoruz.
Evet, bunlar da böyle. Örnek 10'u yaptık biraz önce. Örnek 11'e gelirsek. Örnek 11'de de gene bir başka problem var. K harfinde belli bir miktar yıldız, sonra bir boşluk, bir miktar daha boşluk, sonra yıldız. Yani arada boşluklu yıldız bastığımız bu örneği daha önce yapmıştık hatırlarsak. Sanırım print two stars with space between'di. Dolayısıyla burada onu kullanacağız. Dolayısıyla aynı zamanda şöyle diyelim. Şunu alalım ve bu K harfiydi. Zor olan harflerden biriydi. Bölüm 5 örnek 20 diyelim. Burada onu diğer metotları kullanarak ne kadar hızlı yaptığımızı göreceğiz. Hatta bu iki yıldızı bile bölüm 5 örnek 14'teki print line iki tane yıldız basarak halledebiliriz. Şuradakini bölüm 5 örnek 17'deki print two stars with space between deyip şu kadar aslında boşluk bastığımızı söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu da buna karşılık gelecek. Aynı şekilde gene bölüm 5 örnek 17'deki print stars between'e de şunu koyduğumuz zaman aslında bakın kaç tane yıldız ve kaç tane boşluk bastığımızı belirledikten sonra olay sadece onları burada parametre olarak vermeye kadar indirgeniyor. Bakın şu anda kod tamamen sadece diğer class'larda yazmış olduğumuz metotları kullanır halde. Bu şekilde bir ortada düz çizgi çiz, diğer taraflarda boşluklu çizgiler çiz diyerek aslında sorunu ne yapmış oluyoruz? Halletmiş oluyoruz. Mesela 9 dersek bakın K'nin düzgün bir şekilde çizildiğini görüyoruz. Yani şuradaki her bir boşluklu yıldızlıyı aslında şuradaki boşluk sayısını hesaplayarak buraya verdiğimizde otomatik olarak o işi hallediyor. Ana fikir aslında hep buydu zaten. Okey. 11. örneğimizi de bitirdik. Gelelim 12. örneğimize. 12. örneğimiz çarpım tablosuydu. Buna ihtiyacımız yok. Çevirmeyelim. Burada da ne yapıyorduk? Aslında 2 üzeri k'yı hesaplıyorduk. Sonra da k faktöriyele bölüyorduk. Faktöriyeli zaten yazmıştık daha önce. Dolayısıyla onu kullanalım ve Yeni örnekte de üs işlemini yazalım ve o şekilde bitirelim, bu örneği bitirelim. Şimdi bize ne lazım? Burada K 2 üzeri K lazım. Dolayısıyla bir tane metot yazalım. Public static int two of power, power of 2, 2 diyelim. Integer n diyelim. Bu 2 üzeri n'i hesapladığını varsayalım. Şimdi burada 2 üzeri n'i hesaplayan kod şurada. Bunu alalım buradan. Şuraya yazalım. Dolayısıyla product 1, product 1. Buraya da n yazarsak aslında return product 1 dediğimizde şunun adını da product 1 yapmayalım. Rename'e basarak refactor'den product yapalım ki daha güzel gözüksün. Dolayısıyla burada aslında product 1 dediğimiz şey 2 üzeri k, yani power of 2 k dediğimiz kısım buna karşılık geliyor. Şurada da product 2'de de k faktöriyeli hesaplıyorduk. Dolayısıyla faktöriyeli hangi kodda yazmıştık hatırlayalım. Is prime, number of digits, sum of integers. Şurada bir yerdeydi. Faktör bölüm 5 örnek 12'de yazmıştık. Bölüm 5 örnek 12'deki kodu kullanalım burada. Bölüm 5 örnek 12 factorial k diyelim. Evet, böylece bölüm 5 örnek 12'deki faktöriyel metodunu bir daha yazmamıza gerek kalmadan sadece onu çağırarak 2 üzeri k bölü k faktöriyel. Bakın burada çok daha formül olarak görebiliyoruz. Yani kod çok daha kolay hale geldi. Hatta bunu item'a atmamızın bile bir esprisi kalmadı. Dolayısıyla şöyle bir şey yapabiliriz. Şu kısmı alalım. Ctrl X yapalım. Şuraya atalım ve item'ı da almadan direkt eklediğimiz sayıyı burada görebiliyoruz. Bakın kodumuz ne kadar kolay hale geldi şu anda. Burası 2 üzeri k hesaplıyor. Burası k faktöriyel hesaplıyor. Okey. 13'ü de bitirdik. 14'te break'leri örneğini görmüştük. Değişik break örneklerini. 17'de de gene değişik break örneklerini görmüştük. Böylece iç içe döngülerdeki örneklerimizi de sona erdirmiş oluyoruz. Gördüğümüz gibi birçok şekilde aslında metot yazabiliyoruz.
<coughs> İster bu metotları kendi class'ımızın içinde yazıyoruz, İster başka class içinde yazdığımız metotlarımızı da statik olduğu için şimdilik metotlarımızın hepsi statik olarak class'ın adını vererek, nokta metot ismi vererek onları çağırabiliyoruz aynı paketin içinde. Böylece fonksiyonlar kısmını da bitirmiş olduk.